Gerçek hikaye 2017'den sonra yazılmaya başladı. Bir kırılma der ya insanlar toplum bilinciyle, bir kırılma, bir aydınlanış, işte oradaki inanç boyutumuz. Herkes kendi realitesindeki kendi değişimine göre aktarır bilgisini, bilincini, farkındalığını. Benim de kişisel gelişim alanıyla başladı ve o süreçte o dipte aydınlık bilincimin eğitimleri aldıkça kendimi ilk farkında olduğum şurasıydı. Çok böyle özümle sözümle paylaşacağım. O güne kadar şükrettiğimi hep derim, zannederdim. Aslında şikayetlerimin daha fazla olduğunu sonradan gözlemledim. Ne zaman? Her sabah kalktım, şükürlerimi yazmaya başladığımda hayatımdaki değişim, beden, fiziksel, ruhsal alanda değişimler başladığında görmeye başladım. Kimi? Beni. Gerçek hikaye 2017'den sonra yazılmaya başladı. Bir kırılma der ya insanlar toplum bilinciyle, bir kırılma, bir aydınlanış, işte oradaki inanç boyutumuz. Herkes kendi realitesindeki kendi değişimine göre aktarır bilgisini, bilincini, farkındalığını. Benim de kişisel gelişim alanıyla başladı ve o süreçte o dipte aydınlık bilincimin eğitimleri aldıkça kendimi ilk farkında olduğum şurasıydı. Çok böyle özümle sözümle paylaşacağım. O güne kadar şükrettiğimi hep derim, zannederdim. Aslında şikayetlerimin daha fazla olduğunu sonradan gözlemledim. Ne zaman? Her sabah kalktım, şükürlerimi yazmaya başladığımda hayatımdaki değişim, beden, fiziksel, ruhsal alanda değişimler başladığında görmeye başladım. Kimi? Beni. 2017'den bugüne en büyük hayatımdaki değişim aslında ne oldu? Değişimlerin en büyüğü fazlalıklardan arınmak oldu. Önce tabii ki dünya realitesinde yaşam alanımı değiştirdim. Bakış açılarım tamamen minimalist bir yaşama seçişe başladı. Ve şöyle bir algı başlamıştı bende. Bana hizmet etmeyeni, ben hayatımda hizmet edişi seçmiyorum dedim ve hayatımdaki olan eşya düzeyini tamamen minimalist bir düzeye getirene kadar hayatımda sürekli seçimler yaptım. Tabii ki beni kolaylaştıranı her zaman takdir ettim. Ben eşyaya değil, eşya bana hizmet etsin modeliyle yeni bir algı, hayat deneyimlerim içinde en çok sevdiğim değişimlerden bir tanesi oldu. Ve bunun için de her zaman kendime, seçimlerime minnettarım. Geliyor, devam.